Merhaba. Son yıllarda sağlığa bakış açımız nasıl da değişti, değil mi?
Kesinlikle. Artık sadece belirtilere değil, sorunun kökenine inmeye çalışıyoruz.
Ve bu köken arayışında yolumuz sık sık şeye çıkıyor, bağırsaklarımıza.
Evet, kalp hastalıkları, yorgunluk, hatta depresyon bile pek çok şeyin ucu bir şekilde bağırsak sağlığıyla bağlanıyor.
İşte bu karmaşık sistem içinde bugün biraz daha derine ineceğiz. Pek bilinmeyen ama oldukça etkili olabilen bir molekül var. Trimetilamin, yani TMA.
Aynen öyle. TMA adı pek duyulmasa da vücudumuzdaki etkileri yani sandığımızdan çok daha fazla olabilir.
Belki ilk kez duyuyorsunuzdur bu ismi ama birazdan konuşacağız. Gündelik hayatınızla, sağlığınızla çok yakından ilişkili aslında.
Bu konuşmamız için de trimetilamin, bağırsak mikrobiyotası ve kalp sağlığı tehdidi başlıklı makaleyi ve ilgili diğer bilimsel kaynakları inceledik.
Amacımız da sizin için bu konuyu netleştirmek. TMA nedir, nasıl ortaya çıkar, sağlığınızı, özellikle de kalbinizi nasıl etkiler ve tabii bu riskleri nasıl yönetebiliriz?
Hadi başlayalım o zaman. Şimdi trimetilamin yani TMA temel olarak renksiz bir gaz.
Ve keskin bir kokusu var, değil mi? Genelde balık kokusuyla ilişkilendiriliyor.
Evet, özellikle bozulan balıklarda falan ortaya çıkıyor. Ama bizim için önemli olan kısmı vücudumuzun içinde nasıl üretildiği. İşte orası biraz daha karışık.
Yani olay sadece yediğimiz balıktan ibaret değil anladığım kadarıyla. Başka şeyler de var işin içinde.
Kesinlikle. Asıl oyuncular bağırsaklarımızdaki o trilyonlarca bakteri, yani mikrobiyotamız.
Bu bakteriler sadece sindirime yardım etmiyor tabii.
Hayır hayır, bağışıklık sistemi, vitamin üretimi, hatta ruh halimiz, enerji seviyemiz, her şeyle bağlantılılar ve işte bu mikrobiyotadaki bazı özel bakteri türleri belli besinleri kullanarak TMAI üretiyor.
Hangi besinler bunlar peki? Ve hangi bakteriler daha çok sorumlu?
Anahtar maddeler kolin ve L-karnitin.
Aa evet, tanıdık isimler. Ette, yumurtada, süt ürünlerinde falan bolca var, değil mi?
Aynen öyle. Bu gıdaları yediğimizde bağırsaklarımızdaki bazı bakteriler, özellikle Firmicutes ailesinden bazı türlerin rolü olduğu düşünülüyor. Bunları fermente ediyor ve TMA gazı açığa çıkıyor. Yani soframızdaki seçimler direkt olarak bağırsak bakterilerimizin ne üreteceğini etkiliyor.
Bir saniye, burada bir gariplik yok mu? Kolin ve karnitin dediniz. Bunlar normalde faydalı bildiğimiz şeyler. Yumurta beyne iyi gelir, et enerji verir falan denir hep.
Evet.
Şimdi bu iyi dediğimiz şeyler bağırsaktaki bakteriler yüzünden bir probleme mi dönüşüyor? Bu tam bir çelişki gibi.
İşte tam da konunun en ilginç, en kafa karıştırıcı ama en önemli noktası burası. Tam bir paradoks.
Yani?
Şöyle ki, kolin mesela hücre zarlarımız için şart. Artı asetilkolin diye bir nörotransmitter var, hafıza, dikkat için kritik, onun öncülü. Vücut az üretiyor, dışarıdan almamız gerekiyor.
L-karnitin de enerjiyle ilgiliydi sanırım.
Evet, o da yağ asitlerini hücrenin enerji santrali olan mitokondriye taşıyor, enerji metabolizmasında kilit rol oynuyor, karaciğer ve böbreklerimiz de üretebiliyor aslında yeterince. Yani ikisi de normalde süper faydalı.
Ama, o aması ne?
Ama işin içine sizin bireysel bağırsak mikrobiyota profiliniz girince denklem değişiyor.
Nasıl yani?
Sorun kolinin ya da karnitinin kendisinde değil, sorun sizin bağırsaklarınızdaki bakteri topluluğunun bu molekülleri nasıl işlediğinde. Eğer TMA üreten bakteri türleri sizde fazlaysa,
O zaman ben sağlıklı diye yumurtamı yerken aslında farkında olmadan TMA üretimini mi körüklüyorum?
maalesef potansiyel olarak evet. İşte 2010'ların başında yapılan Wang ve Coit gibi isimlerin öncü çalışmaları tam da bu bağlantıyı gösterdi. Kolin ve karnitinden zengin beslenmenin belirli bağırsak profillerine sahip kişilerde TMA üretimini arttırıp damar sertliği riskini yükseltebileceğini ortaya koydular.
Bu gerçekten çok önemli bir detay. Demek ki sağlıklı besin tanımı bile kişiye göre değişebilir. Peki, bağırsakta bu TMA üretildi diyelim. Sonra ne oluyor? Orada mı kalıyor?
Hayır, hikaye orada bitmiyor. Bu TMA gazı bağırsak duvarından emiliyor, kana karışıyor ve hop doğru karaciğere.
Karaciğerde ne oluyor peki?
Karaciğerde FMO3 adı verilen özel bir enzim var. Bu enzim TMA'yı alıp başka bir şeye dönüştürüyor. Trimetilamin N-oksit, kısaca TMAO diyoruz.
TMAO neden bu dönüşüm önemli? TMAO'nun TMA'den farkı ne ki daha sorunlu olsun?
TMAO, TMA'ya göre kimyasal olarak daha stabil, yani daha kararlı bir molekül, suda da daha iyi çözünüyor. Ama asıl problem şu, vücuttan atılması daha yavaş ve kanda birikmeye daha meyilli.
Anladım. Birikince de sorun yaratıyor muhtemelen.
Aynen öyle. Birçok araştırma gösteriyor ki kanda yüksek TMAO seviyeleri çeşitli sağlık sorunlarıyla, özellikle de kalp ve damar hastalıklarıyla ciddi şekilde ilişkili.
Kalp ve damar hastalıkları dediniz. Peki bu TMAO tam olarak ne yapıyor damarlarımıza? Nasıl bir etkisi var?
Bulgular epey çarpıcı. Yüksek TMAO seviyelerinin ateroskleroz, yani bildiğimiz adıyla damar sertliği riskini arttırdığı düşünülüyor.
Nasıl yapıyor bunu? Mekanizması belli mi?
Tam mekanizma hala araştırılıyor ama şöyle özetleyebiliriz. TMAO'nun damar duvarlarında inflamasyonu, yani iltihaplanmayı körüklediği düşünülüyor. Ayrıca köpük hücre denen, hani şu plakların yapı taşı olan hücrelerin oluşumunu arttırıyor ve iyi kolesterolün damarlardan geri taşınmasını zorlaştırıyor gibi görünüyor.
Yani basitçe damar duvarında plak birikimini hızlandırıyor, damarları daraltıyor, sertleştiriyor.
Evet, tıpkı zamanla kireçlenen su boruları gibi düşünebilirsiniz. Bu da kan akışını zorlaştırıyor, kalbe ekstra yük bindiriyor.
Ve tabii pıhtı riskini de arttırıyor olabilir bu durum.
Kesinlikle. Bu plaklar kan akışını engellerse veya aniden yırtılıp bir pıhtı oluşturursa sonuç kalp krizi veya felç olabiliyor maalesef.
Başka riskler de var mı? Böbreklerden falan bahsediliyordu kaynaklarda.
Evet, Tang ve arkadaşlarının yaptığı gibi daha güncel çalışmalar yüksek TMAO seviyelerini sadece artmış kalp hastalığı riskiyle değil, aynı zamanda kronik böbrek hastalığı olanlarda böbrek fonksiyonlarının daha hızlı bozulmasıyla ve genel ölüm riskiyle de ilişkilendiriyor. Yani etki alanı sadece kalp ve damarlarla sınırlı değil gibi duruyor.
Durum gerçekten ciddiymiş. Peki kimler daha çok risk altında? Kimlerin bu TMAO seviyelerine daha dikkat etmesi gerekiyor?
Öncelikle beslenme alışkanlıkları çok önemli bir faktör tabii. Kırmızı eti sık ve bol tüketenler, L-karnitin yüksek olduğu için potansiyel risk grubunda sayılabilirler.
Peki ya vejetaryenler? Onlar et yemiyor.
İlginç bir nokta var orada. Et yemeyen ama mesela yumurta ve süt ürünlerini yani kolin kaynaklarını bolca tüketen vejeteryenlerde de TMAO seviyelerinin yükselebildiği görülmüş. Yani sadece etle ilgili değil durum.
Takviye kullananlar peki? Kolin veya karnitin takviyesi alanlar?
Evet, onlar da dikkatli olmalı. Özellikle yüksek dozda kolin veya L-karnitin takviyesi alanlar, mesela performans arttırmak için falan bu riski arttırabilirler.
Bir de nadir görülen genetik bir durum vardı değil mi? Trimetilaminüre.
Evet, trimetilaminüri dediğimiz genetik bir metabolizma bozukluğu var. Bu kişilerde ya karaciğerdeki o FMO3 enzimi düzgün çalışmıyor ve TMA'yı TMO'ya çeviremiyor ya da bağırsakta aşırı TMA üretimi oluyor.
Sonuç?
Sonuçta TMA vücutta birikiyor ve terle, nefesle, idrarla atılmaya çalışılıyor. Bu da çok keskin, rahatsız edici bir balık kokusuna yol açıyor.
Bu sosyal olarak çok zorlayıcı olmalı.
Kesinlikle. Ama sadece koku değil, bu kişilerde kalp ritim bozuklukları ve kronik böbrek hastalığı riskinin de artmış olabileceğine dair veriler var.
Anlıyorum. E peki madem bu kadar risk var, ne yapabiliriz? Bu TMI ve TMO seviyelerini kontrol altına almanın yolları var mı? Koruyucu stratejiler yani.
Ve beslenmeyle ilgili.
Mesela ilk akla gelen ne?
İlk ve belki de en bariz olanı kırmızı et tüketimini azaltmak. L-karnitin içeriği yüksek olduğu için TMA üretimini ciddi şekilde tetikleyebiliyor.
Yerine ne önerirsiniz?
Daha çok beyaz et, yani tavuk, hindi gibi, balık tabii ki önemli ve özellikle bitkisel protein kaynakları, mercimek, nohut, fasulye, tofu bunlara yönelmek faydalı olabilir.
Takviyeler konusundaki uyarıyı tekrar hatırlatalım mı?
Kesinlikle. Eğer doktorunuz özellikle almalısınız demediyse yüksek dozlarda kolin veya L-karnitin takviyelerinden uzak durmak genellikle en iyisi.
Çoğu insan için dengeli beslenme zaten yeterli miktarı sağlıyor. Fazlası, hele de mikrobiyota profiliniz TMA üretimine yatkınsa yarardan çok zarar getirebilir.
Peki ya direkt bağırsaklara müdahale? Probiyotikler mesela işe yarar mı?
Probiyotiklerin, yani faydalı bakteri içeren takviyelerin potansiyel faydaları olabilir, evet. Amaç TMA üreten o kötü bakterilerin oranını azaltıp iyi bakterileri arttırarak mikrobiyota dengesini sağlamak.
Ama herkese uyan tek çözüm değil anlaşılan.
Hiç değil. Hangi probiyotik türü, hangi dozda, ne kadar süre, bunlar çok kişisel. Mutlaka bir sağlık profesyoneline danışmak lazım. Kafamıza göre probiyotik kullanmak yerine bilinçli bir yaklaşım şart.
Probiyotik kadar prebiyotikler de önemli sanırım. O faydalı bakterilerin yiyeceği yani, lifler.
Çok doğru bir nokta. Prebiyotikler bizim iyi bakterilerimizin gübresi gibi. Liften zengin sebzeler, pırasa, soğan, sarımsak, enginar gibi. Meyveler, tam tahıllar, baklagiller bunlar prebiyotik kaynağı.
Kaynaklarda Brüksel lahanasından bahsediliyordu.
Evet, Brüksel lahanası gibi sebzeler faydalı olabilir. Hatta ilginç bir bulgu, üzüm kabuğundaki resveratrolün bile hayvan çalışmalarında TMAO seviyelerini düşürmeye yardımcı olabileceği yönünde. Yani bol lifli, çeşitli beslenmek mikrobiyotayı desteklemenin en doğal yolu.
Antibiyotik kullanımı da kritik galiba.
Evet, çok kritik. Antibiyotikler gerekli olduğunda hayat kurtarıcı ama maalesef sadece zararlı bakterileri değil, bağırsaktaki faydalı dostlarımızı da yok edebiliyorlar.
Bu da dengeyi alt üst ediyor.
Aynen, mikrobiyota dengesi bozulunca TMAO üreten bakterilerin oranı artabiliyor. O yüzden antibiyotikleri sadece doktor önerisiyle gerektiği zaman ve doğru şekilde kullanmak, gereksiz kullanımdan kaçınmak çok önemli.
Tüm bu önerileri birleştiren, genel bir çerçeve sunan bir beslenme modeli var mı peki? Akdeniz diyeti sıkça geçiyor bu tür konularda.
Evet, Akdeniz diyeti bu konuda gerçekten öne çıkan ve etkinliği kanıtlanmış bir model.
İçeriğini kısaca hatırlatsak.
Bol sebze, meyve, tam tahıllar, baklagiller, kuru yemişler, tohumlar, zeytinyağı gibi sağlıklı yağlar, balık ve kümes hayvanları daha ölçülü, kırmızı et, işlenmiş gıdalar ve şekerse çok sınırlı.
Bu diyet hem lif ve prebiyotik açısından zengin.
Evet, hem mikrobiyotayı destekliyor hem de TMAO seviyelerini düşürmeye yardımcı olabileceği gösterilmiş. Mark Hyman gibi fonksiyonel tıp uzmanları da sık sık bu tür beslenme yaklaşımlarının altını çiziyor zaten.
Bütün bunları dinleyince, yani yediklerimiz, bağırsaklarımızdaki o küçük canlılar Vücudumuzdaki iltihaplanma süreçleri ve kronik hastalıklar hepsi nasıl da birbirine bağlı, değil mi?
Kesinlikle öyle. TMAO bu karmaşık ağın hem bir sonucu hem de potansiyel bir tetikleyicisi gibi duruyor.
Yani bir kısır döngü gibi mi?
Potansiyel olarak evet, sağlıksız yaşam tarzı ve beslenme mikrobiyotayı bozup TMAO'yu artırabilir. Artan TMAO da damar sağlığını bozup kronik hastalık riskini yükseltebilir. Bu kendi kendini besleyen bir döngüye dönüşebilir.
Bu da bize şunu gösteriyor. Bağırsak bakterilerimizle gerçekten simbiyotik bir ilişkimiz var. Onlara iyi bakmak aslında kendimize iyi bakmak demek.
Aynen, sadece kendi hücrelerimizi değil, içimizdeki o devasa ekosistemi de beslediğimizi hiç unutmamalıyız.
O zaman ana mesaj ne?
Ana mesaj şu: Tabağınızdaki yiyecekler sadece sizi değil, sizin bir parçanız olan o trilyonlarca mikroorganizmayı da besliyor. Bu yüzden ne yediğimiz konusunda bilinçli seçimler yapmak, mikrobiyotamızın sağlığına özen göstermek, bunlar uzun vadeli sağlığımız için yapabileceğimiz en değerli yatırımlar.
Harika bir özet oldu gerçekten. O zaman kısaca bir toparlayalım. Trimetilamin yani TMA diye bir molekül var. Özellikle kolin ve L-karnitin içeren gıdaları et, yumurta, süt gibi yediğimizde bağırsaklarımızdaki bazı bakteriler bunu üretiyor.
Sonra bu TMA, karaciğerde TMAO'ya dönüşüyor ve bu TMAO'nun yüksek seviyeleri damar sertliği, kalp hastalıkları, hatta böbrek sorunları riskini artırabiliyor.
Ama iyi haber şu ki bu riski yönetmek mümkün. Kırmızı eti azaltmak, gereksiz takviyelerden kaçınmak, lifli beslenmek, belki doktor kontrolünde probiyotik kullanmak ve Akdeniz tipi gibi bitkisel ağırlıklı beslenmek işe yarayabilir.
Ve belki de üzerine düşünmemiz gereken son bir soru kalıyor akıllarda.
Nedir o?
Kendi kişisel bağırsak mikrobiyotamız normalde sağlıklı bildiğimiz kolin gibi, karnitin gibi besinleri alıp potansiyel olarak zararlı TMAO'ya giden yolda bir ara maddeye, yani TMA'ya dönüştürmede bu kadar kritik, o zaman biz sağlıklı gıdayı sadece gıdanın kendisine bakarak mı tanımlamalıyız?
Yoksa
Yoksa bir gıdanın gerçekten sağlıklı olup olmadığını belirleyen şey, aynı zamanda bizim kendi eşsiz mikrobiyotamızın o gıdayı nasıl karşıladığı, nasıl işlediği olabilir mi?
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Belki de herkes için tek bir doğru yok beslenmede. Anahtar yediklerimizle kendi içimizdeki o ekosistem arasındaki kişisel uyumda gizli.
Aynen öyle.
Umarız bu sohbetimiz sizin de kendi beslenme alışkanlıklarınıza, bağırsak sağlığınıza biraz daha farklı bir açıdan bakmanıza yardımcı olmuştur.